Ne oldu oğlum? Kartal mı? Karşına mı çıktı?
Yok adam. Daha beter çıktı.
Kim?
Kılıç.
Evleniyorum. Ne?
İyi o zaman hadi üstüne bir şeyler al da çıkalım.
Nereye?
Kız istemeye gideceğiz.
Eğer bir insana bir şey öğretmek istiyorsan canını yakacaksın.
Pes mi edeceksin lan? Pes mi edeceksin?
Şeyler olmasa şu işlemeler falan bir şeyler.
Ya bunlar olmasa takım elbise gibi olur, damatlık olmaz.
Arkadaş doğru söylüyor.
3 Kuruş 21 bölümüyle 15 Nisan Cumartesi akşamı A2'de.